Merhaba arkadaşlar. YouTube'da vlog yayınladıktan sonra ertesi gün ODTÜ bilgisayarda okuyan arkadaşım var, Kürşat. Facebook'tan mesaj attı. Aga dedi, seni hacklemeye çalışanlarını hackledim. Telefon hırsızlarını hackledim. Sonra database'e bir girdik abi. İki ayda altı yüzden fazla kişinin telefonunu çalmışlar. Biz de Amerikan başkanı dahil herkesi devre sokmaya karar verdik ve Türk konsolosluğuna gidiyorum. Konsolosluktan çıktım. Çok bir şey yapamayacaklarını söylediler. Sen de uğraşma, senin başın da belaya girer dediler. Senin de arkadaşının da başı belaya girer dediler. Neyse, konsolos bana bir avukatın numarasını verdi. Şimdi onu arayacağım. Bakalım neler olacak. <laughs> Heyecanla bekliyoruz. Konsolosluğun verdiği avukat aradım. Müsait değilmiş. beşte müsait olacakmış. Başka bir arkadaşım bir avukat daha vermişti. Onunla konuştum. Baktım onlardan da bir şey çıkmayacak. Sonra polise gideyim dedim. Bir çevirmen buldum. Bizim ODTÜ'de okuyan yine bilgisayardan Habib. ODTÜ bilgisayar Ukrayna <laughs> çete çökertme operasyonu oluyor resmen. Gerçekten. Burada polis altıya kadar çalışıyormuş. Polisin çalışma saati bitmeden gitmek istiyorum. O yüzden biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Bir yandan yağmur yağıyor. Bakalım poliste neler yaşayacağız. İlk genel polis teşkilatına gittik. Sonra polisler çok oldu tabii. Şimdi il polis teşkilatına gittik. Bekliyoruz. Bakalım neler olacak.
Phone spoofing yapıyorlar. Servis almışlar Twilio'dan. Onun aracılığıyla Apple yazıp gönderiyorlar. Atıyorum internette ben istiyorsam Ukrayna hükümeti diye mesaj atabilirim birine. Fake Apple gibi bir domain satın almışlar. O domain üzerinden biz eğer kullanıcı adı ve şifremizi girdiğimizde bizim iCloud hesabımıza giriyorlar. Bu sayede telefonun şifresini de kırabiliyorlar.
dört beş tane I P adresi var. Bazıları Ukrayna'ya ait. Bir dakika hemen kod buluyorum. Yeah. Amsterdam olan V P N ama şu büyük ihtimal V P N değil. Bunu da şundan dolayı düşünüyoruz. Sistemi test ederken bu I P'yi kullanmışlar. İlk I P adresleri. Büyük ihtimal sistemden silmeyi unutmuşlar.
Что, что, что вы говорите еще раз?
Ne diyor? Thank you. Spasiba. And also we know uh, email address and uh, Yandex e-maillerinin şifresi buradaki şifreyle aynı. Ama Yandex maillerinde two step verification var. Bu yüzden maillerine giremedik. Ya bu insanların adresleri. Telefonunu çaldıkları insanların adresleri. Telefonu çaldıkları insanların tüm bilgilerini tutuyorlar. Öğrenebildikleri tüm bilgileri. Onun notları alıyorlar şurada. Bu bilgiyi de şuradan alıyorlar. İnsanlara link gönderiyorlar ya. Linke tıkladıklarında o, o linkin cookie'lerini çekiyorlar. Yani linke mesela Android telefondan girmişler, macOS'tan girmişler vesaire. Hangi linke hangi cihazdan ve nereden girdiklerini biliyorlar.
Selam gençler, polisten çıktık. Şimdi hostelime geldim. İşte polise adresimi ve telefon numaramı vesaire verdiğim için öncelikle yarın adres değiştireceğim. Cuma günü siber güvenlik polislerinin yanına gideceğim.
Ondan sonra da hattımı ve <laughs> şehri değiştiriyorum tüm bu süreç bittikten sonra. Ne olur ne olmaz. Ya çünkü bir avukatla konuştum. Ee, konuştuğum ikinci avukat şey demişti bana. Ukrayna'da bu tarz çetelerin polisin içinde adam oluyormuş. Ben ne olur ne olmaz kafam rahat olsun. <laughs> Çünkü şu an çok büyük olay. Kürşat'ın girdiği sistemdeki telefonların değeri dört yüz bin doların üstünde. Hatta beş yüz bin doların üstünde telefonların değeri. Ve sadece iki ay içinde yapılan. Yani bu çok büyük olduğu için ne olur ne olmaz. Yarın ev değiştireceğiz. Hostel değiştireceğiz daha doğrusu. Hostelde kalmıştım. Gerçi ev bulsam oraya geçeceğim de şimdi ne olacağım belli olmadığı için bugün daha hostelde kalacağım. Yani hostellerde hep bir gün bir gün rezervasyon yapacağım. Ne olur ne olmaz. Çektiğim videolarda her şeyi anlatamamıştım ve aynı zamanda arkadaşım bütün yaşadığım süreci kayıt altına alamamış ve ben de çok hareketli birkaç gün yaşadım. Yani üç gün yaşadım. En son şöyle bir ekleme yapmak istedim. Ne oldu baştan sona hızlıca anlatacağım. Zaten bir kısmını izlediniz. Ee, avukatla görüştükten sonra çevirmenimi buldum. Habib. Dedim hadi polise gidelim. Yani çünkü altıya kadar polis çalışıyor. Polis mesaisi bitmeden gitmek istiyordum bir an önce. Çünkü adamlar sisteme girdiğimizden her an şüphelenebilirdi. Hızlı olmamız lazımdı. Orada danışman vardı. Bir yandan Habib'le konuşuyorum. Elimde telefon. Habib çeviriyor. Adam bir şaşırdı. Dur dedi. Birkaç kişiyle konuştu. Yerine başkasını bıraktı danışmanı. Burası dedi merkezi teşkilat. Yani bütün <laughs> Ukrayna'ya bakıyor. Sizin girdiğiniz sistem ne dedi. Aldı işte beni. Yani Kiev'in Genel Polis Teşkilatı'na gittik. Habib olayları anlattı. Sonra polis bize biraz daha teknik sorular sormaya başladı. Onlardan bahsettim biraz. Sizin de izlediğiniz gibi. Polis benim bilgilerimi aldı. Dedi cuma günü seni arayacaklar. Şey dedim yani bunun daha acelesi var. Hırsızlar sisteme girdiğimizi anlamış olabilir. Anlama ihtimalleri yüksek. Hızlı olmamız lazım. Ne kadar hızlı olursak o kadar hızlı hareket ederiz vesaire, yakalayabiliriz. Neyse. Yani şunu da fark ettim. Ukrayna'da işler çok yavaş yürüyor o anlamda. O zaman sen git dediler sabah erken. Elime bir kağıt verdiler. Böyle bir şeyler yazdılar falan. Ben o anlayamıyorum zaten ne yazdıklarını. Bir tane adres yazıyor. Memur yazıyormuş falan. Habib'in bana çevirdiği kadarıyla. Diğer ne yazıyor bilmiyorum. Habib sallasa bilmiyorum yani. <laughs> Ya adres yazıyordu. Adresi oku- anlayabiliyordum. Ha, şu falan diye de altı yok yani. Neyse. Oradan çıktım. Bir yerde oturdum. Açtım Tinder'ı. Lan dedim biraz eğlenelim Muhammet. Biriyle konuştum. Akşam buluşacağız. Sonra tam onunla date ayarlarken anasını satayım hırsızlar yazdı, tamam mı bana? Aradım direkt abi dedim şimdi hemen direkt belki polise gideriz falan. Hırsızlar yazdı. Telefonunu istiyorsan bana Telegram'dan yaz diye, tamam mı? Şuraya koyarım bu arada mesajları. Hatta durun mesajları okuyayım. İlk yazmışım işte telefonumu nasıl alabilirim? altı yüz dolar satın alabilirsiniz veya bana iCloud sat. Bu arada Türkler ha. Diyorum ben size. <laughs> altı yüz dolar çok fazla. Şu an o kadar param yok. En fazla dört yüz verebilirim. Ve merkezi bir yerde buluşalım. Bunun için yedi yüz dolar ödedim. yedi yüz dolar ödediysen neden altı yüz dolar istiyorsun? Senin için mantıksız değil mi? Yedek parça için beş yüz al. <laughs> <laughs> Yani dolandırıcı oldukları çok belli. Yani hırsızlar, hırsız beni dolandırmaya çalışıyor bir daha. O kadar param yok kardeşim. Hırsızlar yüzünden yeni telefon almak zorunda kaldım. Olsa niye vermeyeyim? dört yüz elli veriyorsan okey. Daha fazla çıkma şansım yok. O da kendi paramdan kısarak pazarlık yapmaya çalışıyorum. Eğleniyorum bir yandan. Bir yandan da Habib'le konuşuyorum ha bu sıra. Seni anlıyorum. Size memnuniyetle geri verirdim. Ama bu büyük bir eksi. Sırf alıp zararımı kapatmak istiyorum. Bekle. Borç arayacağım. Bu arada cumartesi günü son günüm. Türkiye'ye döneceğim. O zamana kadar yapmamız lazım alışveriş. Senden satın alabilirim demiş. Satmayacağım hiçbir şekilde. Bu bir çeşit inat benim için. Ancak alabilirim. Tamam, temasta. Soru işareti, bana mailini. Neden veriyorum? Buradan gönderebilirsin istediğini. Cumartesi oraya yazacağım ve buluşacağım. Cumartesi öğlen uçağım. Yarın son gün. Ben de yani şunu istiyorum. Cuma günü polise gideceğim ya. Polisteyken mesaj atmalarını istiyorum. Ve cuma günü son günüm olsun bu iş için. Çünkü kaç gündür hani şu hırsızlık meselesine çok kafa yoruyorum. Çok fazla zaman kaybediyorum. Kendi işimi yapamıyorum bundan dolayı ve işlerim benim için daha önemli. O yüzden en son gün cuma günü dedim. Cuma gününden sonra bunu geride bırakıp işlerime yapmaya devam edeceğim. Kafamdaki planım. Merkezi bir yer istiyorum buluşmak için. Independence Square'da bir kafe ya da restoran. Tam olarak değil. Telefonunuz ödeme yapıldıktan sonra bir taksi teslim edecek. <laughs> Sonraki mesaj Habib'in. <laughs> Beni salak mı sanıyorsun kardeşim yaz dedi abi. Ya yazıyorum abi dedim, dur. <laughs> Konuşuyoruz bir yandan. Kendimiz bir yandan dalga geçiyoruz adamla. Bir yandan mesajlaşıyoruz. Ne yazak falan diye dalga geçiyoruz. Beni salak mı sanıyorsun kardeşim? Abi yaz dedi. Beni salak mı sanıyorsun kardeşim yaz oraya dedi. Yazıyorum abi dedim. Dur. Daha fazla para kaybetmeye niyetim yok. Ben de gelemem dedi. O zaman telefonu hiçbir zaman kullanamayacaksınız. Parçaları satarsanız sadece dediğim gibi. Bu benim için inat. O sıra abi bir de şey diyor. Lan diyor Muhammed gönder şunlara database'i. Bak sizi ele geçir yapacağım bilmem ne. Korkut şunları. Abi dedim dur. Belki dedim hırsızları yakalayabiliriz. Neyse ki sakinliğimizi de koruyoruz. Elimizdeki o anki o bilgiyi vermemeye çalışıyoruz. Evet seni anlıyorum. Kısır döngü. Bakın siz bana güvenmiyorsunuz, ben size. Dediğiniz gibi kısır döngü. Telefonu şimdi kaldığım otele getirin, size yüz dolar vereyim. iCloud'unuzu iki yüz dolar B T C'ye satın alabilirim. Yok kardeşim, bu bir inat. Bana on bin dolar verseniz vermeyeceğim iCloud'u. Benim inadım inattır. Böyle olmayın. Yani telefonu kaptırdık zaten. <laughs> Tamam, konuşmaktan memnun oldum. Tamam, görüşürüz. Bir de bir kibar yazıyorlar. Ana. <laughs> Gerçekten şerefsizler ya. Neyse bunları kapattık. Kızla date'e çıkacağım dedim ya. Ben restoran atmıştım. Yok dedi, benim istediğim restoranda buluşalım. Şimdi Ukrayna'da da şöyle bir dolandırıcılık var. Bir kızla buluşacaksınız. O sizi bir restorana götürüyor. Sonra size bir beş yüz dolar bin dolar hesap kilitliyor. Lan dedim bu da dolandırıcı büyük ihtimal. Yok. Yani çünkü benim attığım restoran gayet güzel bir restoran. Neyse. Ya ben bu yüzden Ukrayna'da hayatımı yaşayamıyorum. Yeter paranoyalar. Neyse bunu kapattık.
İşte bir Amerikalı var. Amerikalı olduğunu hani aralarında konuşurken hani söyledi. Teksaslıymış falan. İki kişiyle daha İngilizce konuşuyorlar. Sigaraya çıkacaklardı. Dedim ben de size katılabilir miyim? Irkçılık hakkında konuşuyorlardı. Tamam mı? Kız şey diyordu işte ben Kiev'e geldikten sonra Kiev'deki siyahilere karşı ırkçı olmaya başladım. Adımı söyledim falan. Sonra şey dedim. Hani bana karşı ırkçı olmayacaksınız hani katılabilirim falan. Hani esprili bir dille diyorum. Hani aynı zamanda da insanları da çözmek için. İşte yok falan dedi. Benim de dedim Kiev'e geldikten sonra Az- Azerilere karşı ırkçı olmaya başladım. Buradaki Azerilere karşı kötü bakıyorum dedim. Bu arada gerçekten öyle. Ondan sonra Amerikalı çocuk gülmeye başladı, tamam mı? Onun üçüncü çocuk yoktu o sıra. Ee, sigara sarmaya gitmişti, geliyordu. Sonra dedi diğer Azeri. Ondan sonra çocuk geldi, anladı böyle ne oluyor falan dedi. Ben dedim hani anlattım. Tabii bütün Azeriler öyle olacak zorunda değil falan. Ya elbette öyle düşünüyorum tabii. Benim bayağı sevdiğim arkadaşlarım var ODTÜ'de tanıştığım. Azerbaycan'a gitmeyi de istiyorum. Azerbaycan'ı ben buraya gelmeden önce çok seviyordum. Benim sorunum buradaki Azerbaycanlılarla. <laughs> Gerçekten benim sorunum bunlarla. Neyse. Böyle konuşuyoruz falan. Dedi biz weed içeceğiz. Tamam dedim. Ben de size katılabilir miyim? Tamam. Ondan sonra çocukla bir anda sohbet kurmaya başladık weed üzerinden. Böyle hikayelerini dinliyorum falan. İşte şüphelenmeye başladım, tamam mı? Yani neden şüphelenmeye başladım? Biraz hal ve hareketlerinden şüphelenmeye başladım aslında. Hal ve hareketleri biraz değişik gelmeye başlamıştı. İşte hikayesini sordum. Ne yapıyorsun? Hikayesini anlatmaya başladı. Ben dedi burada üniversite okuyordum. Rusça'ya dönecektim. Dönemedim dedi. Beni almadılar dedi. Evsizdim dedi. İki haftadır evsizdim. Arkadaşımdan borç aldım. Hostelde kalıyorum dedi. Çocukla tanıştığımız yirmi beş dakikalık falan bir süreç var. O yirmi beş dakikalık süreci bir düşünmeye başladım. Çocuğun tüm hareketleri şey geliyor. Yani mesela yolda giderken adam biri sigara istemişti. Bir sigara istiyor. Üç tane veriyor, tamam mı? Yanındaki herkese karşı çok şey, iyi bilmem ne davranıyor. Ve parası olmayan bir insanın o kadar cömert olabileceğini düşünmüyorum. Benim param olmasa veremem abi. Hani bir tane veririm tamam. Adam istemiş. Üç tane al. Hani bu bayağı bir dolandırıcılık şeyidir yani. Bir dolandırıcı size verir. Tabii bu sefer şüphelendim. Ondan sonra orada daha durmak istemiyorum. Beraber takılınca çocuğun her hareketi bana batıyor, tamam mı? Birçok hareketi bana batıyor abi. Ya kısa keseyim, buraları çok uzun anlattım. Nereden nereye geldik? Hostelden kaçtım. Çocuğun davranışları dolandırıcılığa çok aşırı uygundu. Onunla aynı hostelde kalmak istemedim. Yani bu birçok etmenden dolayı. Aşırı, sadece aşırı cömert olmasından değil. Benim dolabımın başında dolabımı açmamı bekleme, beklediğini gözlemlememden, dolabımın içinde ne var gözüyle görmek istediğini fark etmemden vesaire. Orada kalmak istemedim ve atladım. Bildiğin kaçıyorum abi. Kaçtım bildiğin. Hani izimi kaybettirip kaçayım diye metroya iniyorum. Ukrayna'da bir de metrolar böyle aktarmaları var. Yani şey böyle birbiriyle bağlantılı. Oradan giriyorum. Üç cadde öbür taraftan çıkıyorum falan. Paranoyam da aşırı arttı. Habib'i arıyorum. Abi bir de o an bütün hikayeyi anlatıyorum. <laughs> Muhammet diyor bütün olay, bu olaylar senin başına geliyor diye gerçek. <laughs> Bu ne diyor ya? <laughs> Gülmeye başlıyor. Abi diyorum ben şu an kendimi diyorum Ukrayna'nın en güvenli oteline atacağım.
<laughs> Yemin ediyorum diyorum. Bir de e, hayım o sıra. Güvenmiyorum hiç kimseye karşı. Gittim Ukrayna otelde bir gece kaldım. Paraya kıydık. Ondan sonra işte ertesi gün siber güvenlik şeylerini gidecek. Otelde yani gideceğim yere bakıyorum. Yani orada bir polis yeri yok, tamam mı? Bize verdikleri adreste uyuşturucuyla mücadele birimi diye bir birim var. <laughs> Gerçekten. Ondan sonra Habib'e gösteriyorum. Abi diyorum bak diyorum Street View'dan bakıyoruz. Burası bir de çok ıssız diyorum. Bu polis kötü polis olmasın diyorum. Tamam mı? Ondan sonra Ukrayna'da ilk geldiğim hafta konuştuğum bir tane asker kız vardı. Ya ülkesini falan seviyordu. Ondan sonra dedim şuna bir yazayım. Tanıdığı polis var mı? <laughs> Ya Muhammet sen ne yavşak olmuşsun diyecekler. Yemin ediyorum. Ya Muhammet sen ne olmuşsun diyecekler. Arkadaş. Hayır ya, gerçekten temiz bir insanım ben ya. Yok ya, ben nerelere girdim? Dolandırıcı hikayesi anlatacaktık arkadaş. Neyse ona yazdım işte gece. Ondan sonra dedim tanıdığın iyi polis var mı? Bana işte avukat şöyle dedi bilmem ne dedi. <laughs> O bahaneyle bile kıza yazıyorsun değil mi? Çakalsın oğlum sen. <laughs> Ya ben niye ben böyle bir insan oldum ya? Ya Ukrayna'dayız. Ya hayır, çevremdeki tüm insanlar bana bunu aşılıyor. Hayır, işim var gücüm var zaten. <laughs> Neyse anlamaya geçiyorum. Abi ben gitmeden aradı. Taksiden indim, direkt Habib'i aradım. Abi dedim geldim. İşte oraların maalesef görüntüsü yok yani. Bir yandan harbi hiç tekin bir yer değil. Yani böyle şehir merkezinin uzakta. Bildiğin uyuşturucuyla mücadele ediyorum. Devlet ofisi. Bu arada binanın her yeri kamera. Her yerde kamera var. Sadece binada değil. Onları bilerek gözlemledim. Dışarıda sigara içip gözlemledim. Çünkü Habib'le biz şey düşündük. Ya bunlar kötü polis ya da biz böyle istihbaratsı bir şeye gidiyoruz. Allah'tan ikinci oldu. Neyse sonra işte girdik güvenliğe, Habib anlattı işte derdimizi. sekizinci kata çıkacaksın dediler. Orada işte birkaç kişi daha vardı giren. Onlar sağ olsun yardımcı oldular. sekizinci kata çıktım. sekizinci katta beni biri bekliyordu. Sivil bir bina. sekizinci bir kata bir gittim. Siber polis. Duvarlara şey yapmışlar. Televizyon, polis operasyonları falan filan. Beni içeri almadılar tabii. Ortada yerleri vardı. Hani oturmalık masa vesaire vardı. Orada oturtturdular. İşte bir flaşımla gitmiştim, şu flaşla. Orada bir polis vardı. Habib anlattı. Sonra dur diye teknik arkadaşı çağıracağım. Sonra teknik arkadaşını çağırdı. İşte bir bilgisayar getirdi. Flaşı verdim. Adam tabii ilk başta falan korkuyor. Yani fark ettim korktuğunu. İstiyorsan dedim ben açayım göstereyim database'i. Açtım database'i. Anlatmaya başladım. Data table'ı var. Açtım böyle, gözü şöyle oldu, tamam mı? Habib daha iyi gördü aslında o görüntüyü. Bir anda böyle kalktı, dur dedi, ben kendi bilgisayarımı getireceğim. Sonra başka bir bilgisayarla getirdi. Database'i ona verdim. Anlattım işte elimizdeki şeyleri. İşte kontaklaştık. Ondan sonra oradan çıktım abi, yemek yedim. Sırasıyla biletimi aldım. Hattımı değiştirdim. Ve oradan Lviv'e geçtim. Böylece Kiev maceramız da sona ermiş oldu. Doruk'ta bırakıyoruz. <laughs> Doruk'ta bırakıyoruz bence de gerçekten.
Komediydi ya, oradan sonra direkt çıktım, <laughs> kaçıyorum böyle, direkt trene gidiyorum. <laughs> Hattımı değiştiriyorum falan, komediydi gerçekten. Genel olarak böyle. Şimdi bundan sonra bir video daha yapacağım. Kürşat'la biraz daha röportaj gibi yaptık. Kürşat sistemi nasıl ekledi ve sistemde neler var? Açıyoruz database'i, gösteriyoruz. İşte şu şu bilgiler var, şunu şöyle yapıyorlar vesaire diye. Biraz daha Kürşat'ı dinleyeceğiz ve Kürşat'ı tanımaya başlayacağız bir sonraki videoda. Herkese şimdiden beni dinlediği için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.